Ve ben sağlam akıllı ki son zamanlara kadar vücudum da sağlamdı. Mortimer amcanız bu vesileyle mirasımı, dünyevi mallarımı az sonra söyleyeceğim şu kişilere bırakıyorum. Kız kardeşim Elsie'ye. Vurte Prişte Priş'teki yazdığımı bırakıyorum. Umarım keyfini çıkartırsın. Ve oğlum Darmond'a. Sen ailenin çok kazançlı gübre tarlalarını alacaksın konuyu kapatırken ve...
Kapatmak mı? Dur bakalım bir dakika. İhtiyar Mortimer'ın ya da ona hitap ettiğim şekliyle Morty amcanın beraber geçirdiğimiz onca zamandan sonra bana hiçbir şey...
Eğer bir bitirebilirsem...
İstediğin gibi bitir. Seni aşırı doldurulmuş fasulye sayacağıma geri döneceğim. Hadi lapacı.
Kapatırken, eğer yeğenim çılgın korsan Jack'i unutursam bu hiç de hoş olmaz.
Ya devam et.
Senin pervasız yaşam şeklin ve tam bir hain, kötü niyetli, bencil ve aşağılık olduğun gerçeğine her zaman aşırı derecede saygı duymuşumdur. Bu yüzden sana gizli hazinemi bırakıyorum.
Çeçing! Yani ne düşüncelisin.
Bunu alabilmek için yapman gereken tek şey cesedimi ve her zaman bana sadık kalan köpeğim Scooby-Doo'yu Hanna Barbarları Adası'na bırakmalısın.
Ay.
Oraya vardığında kasaba polisi sana hazineyi takdim edecek.
Oyuncu bir köpeğe benziyor. Lapacı küçük dostumuza Sena sanırım senden hoşlandı. İşte geldik. Mortimer'ın tabutunu yerleştirdik. Görünüşe bakılırsa kuduz arkadaşı da onunla kalmaya çok hevesli. Artık muhteşem ödülümüzü alacağımız Hanna Barbarlar Adası'na doğru dalgasız bir yolculuğa başlayabiliriz, değil mi? Bu da kim acaba? İşareti okumadın mı? Satıcılar, avukatlar ve yanlış kapıyı çalma hatasına düşen kişiler giremez.
Ben Mortimer'ın son uşağı, sırdaşı ve işlerinin yöneticisi Stewie'yim. İşte. Uslu Scrappy, uslu Scrappy.
<laughs> Bu olağanüstü. Bu köpek herkesten nefret ediyordu, Mortimer'dan bile.
Hayır efendim. Scooby-Doo beni sever. Ben onu küçüklüğünden beri beslerim, okşarım, severim, kurtlarından kurtarırım. Onu çok seviyorum.
Peki Stu, İsteğin nedir? Pire ısırığı dolu bu uyuza son kez bakmak mı?
Aslında efendim, ben de Mortimer'ın hem evi hem de işleriyle yaklaşık 20 senedir ilgilenen kişiyim ve belki de kalmama izin verip size hizmet etmeme izin verirsiniz diye düşünmüştüm efendim.
Bunu bir düşüneyim.
Pekala bu kadar. Stewie ve lapalaşmış pirelerini alarak gelecekteki mutlu yaşamımızı riske edemeyiz değil mi? Şu andan itibaren Hanna Barbarlar Adası'na doğru çalkantısız bir yolculuk yapacağız. Ha, bu aptallık lapacı hayalet diye bir şey yoktur canım. Hem amcam Mortimer şimdiye kadar yaşamış en uyuşuk insanlardan biridir. Orada yatmasının nedeni tamamen ölü olması ve hiçbir şey yapacak halde değil. Öldükten sonra hortlayıp geri geleceğini hayal etmek bile çok zor.
O zaman bu ne?
Ya hiçbir şey. Muhtemelen yalnızca dümen kolunun gıcırdaması ya da midemiz gurulduyor. Tamam, gidip şu ambarı bir kontrol edelim. Bir şey görüyor musun?
Hayır efendim.
Tamam, sen şuraya bak, ben de buraya. Çıkış kapısının yanına bakacağım. Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Hayır henüz yok. Biliyor musunuz ben çok korkuyorum.
Aa, ne oluyor lapacı? Hortlak mı? Yürüyen bir ceset mi? Zincir tıkırtısı çıkaran, beyinleri hemen topan...
Kaptan! Sanırım burada yanımızda bir şey var. Siz ne dersiniz? Affedersiniz kaptan, ayağınıza basmış olmalıyım.
Neyime?
Ayağınızı efendim.
Ama ben buradayım, sen de oradasın. Ayağıma nasıl basarsın ki?
Doğru tabii. O zaman sanırım size bir özür borçluyum.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Canım ben şeyle konuşuyordum, şeyle. Mortimer!
Tanrı aşkına lapacı, çok ürkek birisin. Baksana korkudan tavana vurdu. Senin gibi biri böyle bir şey yapar mıydı Mortimer amca? <laughs> Dede, Mortimer?
Düşündüğüm kişi değil mi he?
Belki de Mortimer amcam öldükten sonra bizi şok etmek ve öldürmek için geri dönmeyi tasarlamıştır. Belki de bu ihtiyar Morty'ye kendini iyi hissettirir. Ama hala olağanüstü bir benzerlik, sen ne dersin?
Ay evet evet, çok güzel.
Bu şeyi yıllardır depoda tutarım. Ne zaman ziyarete gelse çıkarırım. <laughs> Daha sonra o gittiğinde tekrar yerine koyarım. Yani kim bütün günü berbat bağırsak sorunları olan ve genzinden kulaklara acı verecek bir fısıltı çıkaran ihtiyar bir cimriye bakarak geçirmek ister ki?
Efendim. Hay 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 hayalet.
Ha, ama o gerçekten iyi niyetli, cömert ve gerçekten de büyük ve hassas yüreği olan zengin bir kişidir. Bak ne diyeceğim, sen çay yap, ben de rotamızın planını çıkarayım.
Hemen efendim.
Bu kör olası rotaya göre Hanna Barbarlar Adası buradan bir günden daha az mesafede olmalı. Ancak kök kanalından geçersek oraya birkaç saatte varabilirmişiz. Ne berbat bir şey.
Efendim?
Evet, ne var?
Efendiciğim, tuhaf bir şey fark ettiniz mi?
Bir bakalım. Ha, burası biraz soğudu. Evet, bu işe yarar. Kök kanalını hiç görmemiştin değil mi lapacı? Tam merkezinde büyük bir çatlak olan toprak yığını. Bunu hayal edebiliyor musun?
Hem de çok iyi efendim.
İşte bu plana bir bak. Şu serin rüzgar yine başladı.
Burası gerçekten çok serinledi.
Bak lapacı, buradan gidersek günün yarısını kurtarmış oluruz. Bu tabloda bir balta olduğunu hatırlayamıyorum ya sen?
Yo.
Ya da kötü nefesi, ya da kan çanağı gözleri, ya da... Kaç!
Ay.
Çok rahat olmadığımı söylemeliyim lapacı.
Evet, burası bir parça ısınmaya başladı.
Hayır, ben etrafta ölü bir akraba tarafından takip edilmekten bahsediyorum. Doğruyu söylemek gerekirse şüphelenmeye başladım.
Bunu herkes biliyor efendim. Bazıları sizi gerçekten çok şüpheci biri olarak görüyor.
Hayır, ben şu hayaletten bahsediyorum. Sanırım şunun içine bakmak zorundayız artık.
Ne, tabutun mu? Bence bunu o köpek önünde nöbet beklerken yapmak çok zor olacak.
Hayır, yani... Sanırım bahsettiğim buydu ama çabuk olmak zorundayız. Neden içeri girip bir bakmıyorsun?
Neden ben?
Biz mi olmalıyız? Ben kaptanım, sen lapacısın. Bir sorun var mı?
Yok. Hala burada.
Tabii ki hala buradayım. Peki ya sen ne sanıyordun?
İyi de biz sizin... Ay!
Evet.
Aa!
Bunun sorunu nedir?
Oh, kim bilir, bu zamanlarda yardım edecek birini bulmak çok zor.
Evet, haklısın. Bana bir dakika izin verir misin?
Yok, elbet.
Yine ne oldu?
Tahminlerim doğruysa Hanna Barbarların adasından çok uzakta değiliz. Bu yüzden neden burada beklemiyoruz?
Çok haklısınız. Ay. Ay.
Fena iniş sayılmaz.
Merhaba.
Evet, size de merhaba.
Hanna Barbarları Adası'na hoş geldiniz. Siz çılgın korsan, Jack olmalısınız.
Kesinlikle öyleyim efendim. Acaba bu benim için olabilir mi?
Evet efendim, olabilir.
<laughs> Bütün endişelerim bitti. En sonunda o oyuncağı ve o güzel yürüyüş ayakkabılarını satın alabilirim ve...
Onu ben alacağım.
Ama onu bana vermiştin ve sen ölüsün. Uslu köpek, Skabi. Aferin köpek, ölü bir adamı yala. Stewie, başından beri sendin. Köpeği havlatmadan tabuta nasıl girdiğini şimdi anladım.
Tabii ki kendine Mortimor amcanın hayaleti müslüsünü verip, hazineyi çalıp tüyme planları yapıyordun.
Bu doğru. Ve eğer şu iş güzel çocuklar ve o köpek olmasaydı işe de yarayacaktı.
Haydi hapsi boyluyorsun.
E şimdi biz ne yapacağız efendim kaptancığım?
Hadi hazineyi açalım. Evet. Köpek bisküvileri, enerji verici şeyler. Bir süredir hiç yememiştim. Acaba nasıllar? İşte dene bakalım.
<laughs>
Skabiye'de. Sırayla. <laughs>